Burada TÜSEB'in davetlisi olarak Atatürk Üniversitesi'nin aşı projesini yürütmekteyiz. Multidisipliner bir proje olarak ve buradaki aşamaları anlatmak için bulunuyoruz. Yani bizim projemiz yani Covid'in proteinlerine karşı reseptör R B D dediğimiz bir proteini ve nükleokapsit proteini, reseptör bağlayıcı protein diyelim. Bu ikisine ayrı ayrı ve birlikte oluşturulmuş rekombinant protein aşısı şeklinde bir ürünümüz var, proteinimiz var. Saflaştırmalar sonrasında bunları hayvanlara verdik. Aşamamız şu anda antikor titrasyonlarının değerlendirme aşamasında. Bu aşamadan sonra farklı olarak, diğer projelerden farklı olarak şu an aşıların gidiş süreleri, toplumda cevap verme süreleri, mevcut kullanılan aşıların aşı olarak devam ettirdiği süreler önemli. altı ay bir yıl konuşuluyor. Bu süreleri nasıl çok daha uzun sürelere iki yıl, üç yıl, dört yıl arttırabiliriz şeklinde bizim projemizin içerisinde bazı farklılıklar var. Biz o boyutla çok daha fazla farmakolojik bazı teknikleri bu aşının içerisinde de uygulamaya yönelik bazı farklılıklarımız olacak. Dolayısıyla bir aşı cevabının oluştuktan sonra farklı gruplarda en yüksek aşı cevabı oluşan grubun süresinin uzatılmasıyla ilgili birçok birçok denemeden sonra en etkili olanı da aşı adayı, aşı adayı olarak sunma düşüncemiz var. Bu konuda birçok arkadaş multidisipliner olarak bu çalışmanın yirmiye yakın ilgili öğretim üyesi bu konuyla ilgili Atatürk Üniversitesi'nde çalışmalarına devam ediyorlar. Büyük gönül ister ki bizim ya da TÜSEB'in ya da TÜBİTAK'ın bünyesinde bulunan aşı grupları beklediğimiz ve söylediğimiz hedeflerde dünyada en iyi noktalarda olabilsinler. Temennim, temennim bu ve olumlu da düşünüyorum. Teşekkür ederim.